24 Eylül 2020 Perşembe gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Evet, intro ile alakalı söyleyecek pek bir şeyim yok açıkçası. Hemen Sesli Gazete'ye geçelim arkadaşlar. Haberler de bayağı birikmiş durumda. Bugün çarşamba haliyle. Çarşamba günleri Fransa'da öğleden sonra okul yok genelde arkadaşlar. Bazı bölgelerde belediyelere göre değişiyor. Bizim olduğumuz yerde çarşamba günü okul yok. Dolayısıyla çoluğu çocuğu okuldan erken alıyorsun, onu işte aktiviteye bilmem nereye götürüyorsun, getiriyorsun. Dolayısıyla hızlıca hemen Sesli Gazete çekmeye başlayalım arkadaşlar. Like yapmayı unutmayın. Yapmayan arkadaşları uyaralım, hırpalayalım. Ağızlarını burunlarını kıralım ya. Nasıl like yapmıyorsun filan diye. Abone yapalım onları. Abone olmuyorlarsa işte zorlayalım. Onlar görmeden telefonlarını alıp hemen YouTube'a girip Korsikalı Hıdır kanalına abone falan yapın. Öyle şeyler de olabilir yani. Siz ne yapacağınızı bilirsiniz. Sesli Gazete'ye geçelim. Şeyden başlayacağım bu sefer. Şimdi geri ileri gitme meselesi ne biliyor musunuz? Şimdi ben mesela 2-3 günde bir Sesli Gazete çekiyorum ya. Ben onlara bir işaret koyuyorum yani hangi haberleri yapacaksam. Onlar geride kaldıysa aşağı doğru böyle roll yapmam lazım. Şimdi hiç gerek yok. En yeniden başlayalım. 30 dakika <laughs> önce görmüşüm. Yavuz Bingöl. Yavuz Bingöl demiş ki yandaşlık kötü bir şey mi ya demiş. Kötü bir şey, kötü bir şey değil demiş. Evet, kötü bir şey değil yandaşlık ama sizinkisinde daha farklı bir durum var. Sizinkisi soytarılık. Yani soytarılık nedir? Yandaşlığın içine biraz yalakalık, biraz da yavşaklık kattığın zaman soytarı oluyorsun. Biz de yandaşız. Biz de sesi çıkmayanın, garibanın, itelenen, ötelenen, malına çökülen, hapse atılan çoluk çocuğun olamasak da sesi olmaya çalışıyoruz. Yandaşız, tarafkiriz. Biz de tarafız yani. Onda bir sorun yok ama sizinkisi çok daha farklı bir şey. Günün en güzel haberlerinden bir tanesi. AKP'nin rektörleri biliyorsunuz. <laughs> Bu ayrıca bir başlık adı altında bunları birleştirmek lazım gerçekten. 379.500 liraya araç kiralayan rektör en ekonomik olanını seçmeye gayret ettik demiş. En ekonomik olanını 379.500 liraya araç kiralamış, en ekonomiğini seçmeye <laughs> gayret etmiş. Lan araba alsaydın yani bir işte o Renault Clio falan alsaydın yani onlar ama itibardan tasarruf olmaz. Onlar sana gitmez tabii ki. En ucuzu buymuş. Araba alsa alırmış yani ama kiralamışlar. Çok ince düşünceli rektörlerimiz var ya. Gerçekten vatanını milletini seven, böyle bir kuruşuna böyle bir kuruş fazla gitmesin diye şey yapan. Bir de tüy dikmiş arkadaşlar. <laughs> Tüy de şu en ekonomik olanını seçmeye gayret ettik. En ekonomik olanını seçmeye gayret ettik şey, özrü kabahatinden büyük hesabı bir hikaye var. Bilmiyorum, duymuşsunuzdur belki.
Bir ülkenin birinde kral şey yapacakmış. Özrü kabahatinden büyük olana kızını verecekmiş, evlendirecekmiş. O kadar diyar dolaşmışlar falan, o kadar insanlar gelmiş. Bir türlü böyle özrü kabahatinden büyük adam bulamamışlar. Bir adam çıkmış. Demiş ki ben adayım demiş. Özrüm kabahatimden büyüktür filan. İyi hadi filan demiş. Saraya yerleşmiş işte. Bir gün merdivenlerden kral geçerken krala bir parmak sallamış arkadan. Kral dönmüş, ne yapıyorsun işte bire bilmem ne filan <laughs> densiz filan demiş. Adam da özür dilerim kralım, sizi kraliçe zannettim demiş. Heh, <laughs> işte bu adamın söylediği de bu. En ekonomik olanını seçmekte böyle bir şey var arkadaşlar. Ali Onaner kim olduğunu bilmiyoruz. Böyle şey oluyor. Geçiyor biliyorsunuz şeyde, sosyal <laughs> medyada. Ali Onaner arkadaşlar Tunus Büyükelçisiymiş. Okul arkadaşım Emmanuel Macron'a dostça bir tavsiye. İlerle, bekleme yapma, devam et diye bir şey söylemiş. Chicago Büyükelçisi de böyle kes lan FETÖ'cü falan diye tweetler paylaşıyordu. Her şeyde müptezellik olduğu gibi diplomaside de öyle zaten. Büyükelçi mi, amigo mu belli değil hergele. Bu arada şey haberini gördüm. Yunanistan'la Türkiye tekrar müzakere edeceklermiş. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Benim de bu sefer aklıma gelen şu arkadaşlar. Bunlar nasıl müzakere edecekler? Hangi dille? İngilizce bilen adamları var mı? İngilizce <laughs> varsa da nasıl konuşacaklar? Yani değil mi? Yani AKP'ce konuşacaklarsa İngilizce de olmaz. Yani o kaba saba dille filan o masayı devirir giderler yani karşıdaki adamlar. O da çok beni düşündürüyor. Sarayın Cengiz'ine ihale bedeli kadar vergi indirimi. Bak sen. <laughs> Hiç almasaydınız ya. Hayret bir şey. İhale bedeli kadar vergi indirimi. Bak şöyle bir şey var AKP Türkiye'sinde arkadaşlar. O kadar politikacı, o kadar bilmem işte gazetecisi bunların, televizyoncusu, hukuk adamı güya işte kolluk kuvveti, bakanı, milletvekili falan. Sözünün tek eri bu adam çıktı ya. Adam yıllar önce dedi. Buna koyacağız dedi. <laughs> Buna koyuyor ve devam ediyor yani. Sözünün eri bir adam. Bravo. Haftanın o kadar kötü haberlerin içerisinde iyi haberler de vardı. Melek Çetinkaya Hanım çıktı hapishaneden. 3 ay sonra saldılar. Kendisiyle biz bir <laughs> işte video yapacaktık. Sözleştik. 2 gün sonra kadını hapse attılar. Kadın işte bir DW Türkçe'de konuşmuş. Normalde suçu ve suçluyu övmek diye böyle bir suç yokmuş. Böyle de bundan dolayı hapse giren de kimse yokmuş. Ama beni terörle, işte terör propagandası yapmakla ilişkilendirdiler ve böylelikle ilk defa bu suçtan dolayı hapse giren insan ben oldum filan diye açıklamalarda bulunuyor. Çok enteresan şeyler söylemiş.
Çok gerçekten vakur bir kadın. Gerçekten yani çıkışıma da üzüldüm, girişime de üzüldüm falan. Oradaki bıraktığım insanlar falan. Orayı anlatıyor. Muhtemelen daha detaylı şeyler gelecektir. Çok enteresan. Ulan zaten özgürlük bu insanların hakkı. Yani doğal hakkı ve biz bu gasp edilen hakkı adam geri verdiği zaman seviniyoruz yani. Düşünsene yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Bu da daha tuhaf bir durum. Reina katliamı şüphelilerinden biri beraat etmiş. Faili sarayda. Tetikçisi zaten İçişleri Bakanı, o civarlarda dolaşıyor filan. Yani şüphelilerden birinin beraat etmesi çok anormal bir şey değil. Evet, Türkiye'de tabii o kadar şeyler olurken, vahşetler, hak hukuksuzluklar falan olurken CHP lideri Kılıçdaroğlu muhalefetin çok daha büyük bir derdi ve sorunu var arkadaşlar. Kahvehane ve kahvehanedeki destelerin yeniden açılması. Çünkü koronavirüs yüzünden destelerden birbirine mikrop geçiyor falan. Yeniden bir deste açsın ya diyor. Yeniden bir deste açsın. Allah başka zeval vermesin ya bu muhalefete. Konu olarak bu var yani. Türkiye'nin en büyük konusu. Ya şimdi hani dersin ki bu adam sürekli hak ve hukuksuzluklardan bahsediyor Türkiye'de ama sürekli bahsediyor. Arada böyle şeyler paylaşabilir yani. Bu da bir sonuçta bir orada bir hak gaspı veya ne bileyim varsa bir şey ona amenna bir şey demiyoruz da ya kardeşim ben senin hiçbir zaman böyle KHK'larla ilgili gürül gürül böyle çıkıp esip gürlediğinizi hiçbir zaman görmedik ki yani. Adamın derdi bu olmuş. Kahvehanedeki kağıtlar yeniden başka temiz kağıt açılsın filanmış. Yani Türkiye'deki muhalefetin İYİ Parti olur, CHP olur, bunların gündemi arkadaşlar. Bir, kahvehanedeki kağıt desteleri. İki, Suriyeliler. Üç, FETÖ'yle mücadele. 164. sırada şey var, helikopterden atılan Kürt vatandaşlar var, işkence gören. 220. sırada hak ihlalleri falan var. Öyle gidiyor yani ama yani ilk yüzde falan değil bu son saydıklarım. FinCEN belgeleri şu son günlerde çok konuşuluyor biliyorsunuz. Türkiye'deki siyasetçilere en az 800 milyon dolar rüşvet dağıtılmış. Bu Amerika'da işte bir belgeler arkadaşlar. Yani tekrar konuşulmaya başlanmış Türkiye'de ve Türkiye'deki mainstream yok da yani işte havuz olmayan medya öyle diyeyim yani muhalefet de değil. Havuz olmayan medyaya biz artık mainstream diyoruz. Ama sık sık diktatörün diskurunu da insanların beynine nakşetmeyi ihmal etmiyorlar. Bu belgelerde işte şeyin yaveri <laughs> neydi o?
Neydi lan bu adamın adı? Rıza Zarrab'ın yaver 800 milyon dolar rüşvet dağıtmış. Bunların işte büyük bir kısmı işte yardımcılarına bilmem ne. İçinde de şey de varmış. Eski o Muammer Güler'in oğlu da varmış. Ve bunu sanki ulan yıl 2020 olmuş. Sanki yeni görüyor bu medya, bu mainstream. Hadi Havuz Gazetesi bahsetmiyor da bunlar bahsetmez zaten. Yani hani o FETÖ'cüler koymuştu, o polisler koymuştu o paraları bilmem ne. Ve hala bundan bahsediyorlar. Sanki yeni bir şey keşfedilmiş gibi böyle. Ulan zaten bu bilinen bir şey. Bunun üzerine gitmeniz lazım. Siz bunu konuşacağınıza sağ solda işte FETÖ'cülük bilmem ne, şu FETÖ'cü, bu FETÖ'cü, şunda fotoğraf çekmiş, şu şu olmuş. Böyle saçmalıklarla uğraşıyorsunuz. Adam da zaten aldı yoluna gidiyor. Evet, tuhaf, bununla alakalı bir şey daha söyleyecektim de unuttum. Çok merak ettiğim bir soru yani. Bu 800 milyonu rüşveti dağıtmış da acaba peşin mi vermiş, taksitle mi vermiş o AKP'lere, o da bir soru. Keçiören burada bir işte acil serviste biliyorsunuz çok sayıda böyle silahlı insanlar hastaneyi basıyor orada, doktorları moktorları tehdit ediyor. Böyle bir şey oldu. Ve bir video var, doktorlar, hemşireler falan da kapıyı arkadan tutmaya çalışıyorlar ki o silahlı insanlar içeri girmesin diye. Şimdi bak şimdi bu Fahrettin Koca da husband şey atmış arkadaşlar, tweet atmış. Tweette diyor ki Keçiören EAH acil servisinde çok sayıda kişi ateşli silahla yaralanan, müdahalelere rağmen kurtarılamayan yakınlarını kuralları zorlayarak görmeye çalıştı. Arkadaşlarımız şiddet olasılığına karşı kapıyı kapalı tuttu. Şiddetin ihtimali bile olmamalı. Devlet geçit vermeyecek demiş. Pembe tablo çizmeyi de ihmal etmemiş. Yani estağfurullah aşağı, yani Sayın Bakanım sizde bir kusur yok. Siz pürüpaksınız. Siz kusursuzsunuz. Sorun, suç, yani öyle diyeyim, kusur oradaki o doktorlar, hemşireler bilmem nelerdi. Şimdi tırsmışlar kardeşim, niye tırsıyorsun? Devletine güven değil mi? Devlete güvenilmez mi? Güvenilmez mi? Yani tırsarak yani devleti güvensiz ve aciz göstererek böyle anayasal düzeni bozmaya çalışıyorlar. Bence hepsi FETÖ'cülükten bir soruşturma geçirmeli o kapıyı tutanlar. Ümmetinin lideri tıbbi malzeme ve ilaç tedarikiyle aşı geliştirme çalışmaları rekabet konusu yapılmamalı <laughs> demiş. Biz en iyiyiz, uzaya gittik, şöyle yaptık, ekonomimiz bir numara, hep kendini karşılaştırıyor başkalarıyla. Ama bunda rekabet yapılmasın, aşı olur mu, insani bir şey falan <laughs> demiş. Kendi bulamadı muhtemelen. Ondan dolayı böyle bir şey yapıyor. Tabii canım, yani mühim olan zaten boyu değil, işlevi yani.
Zübbeli Ahmet'in 2000 dernek silahlanıyor iddiasına bakan yardımcısından yanıt gelmiş arkadaşlar. Birçoğuna para cezası verdik demiş. Bakan yardımcısı dedi de hangi bakanın yardımcısı biliyor musunuz? Gestapo şefinin yardımcısı. Gestapo şefi milleti hedef gösterirken bunu basın toplantısıyla yapıyor arkadaşlar. Devletin bir işi ya hedef göstermek, insanları linç ettirmek. Bunu basın toplantısıyla yapıyor. Normalde böyle konularda bir ülkenin, normal bir ülkede yer yerinden oynaması lazım değil mi? Yani böyle sanki çok şeymiş gibi, çok tali bir konuymuş gibi bakanın yardımcısı buna cevap veriyor. Bunlara para cezası vermişler. Tabii bu silahlı adamlara para cezası ver. Börek açan kadınlara da ağırlaştırılmış müebbet bilmem ne hapis cezası ver yani, değil mi? Adaletiniz batsın. Altınbaş Üniversitesi'nin sahipleri akaryakıt vurgunu operasyonunda gözaltına alınmış. Yani böyle üniversite yöneticileri, sahipleri, bilmem işte rektörler, profesörler falan o ülkeye bence çok yakışıyorlar. Gerçekten o kadar liyakat sahipleri hapse atılırken, o kadar üniversite sahipleri bilmem neler okullara, üniversitelere çökülürken Türkiye'de İpek grubunun bir üniversitesi falan mesela devasa bir üniversite. İşte Anadolu irfanı bunlardan rahatsız olmamış da sanki bu çok büyük bir habermiş gibi akaryakıt <laughs> vurgunu. Yani niye rahatsız oluyorsunuz ki? Bu adamlar o ülkeye çok yakışıyor. Ve ülkede yaşayanlara da, sesini çıkarmayanlara da çok yakışıyor. Hak ediyorlar yani. Daha bitmedi, bunun gibi çok haber var. Olmayan Adaletin Bakanı Gül şöyle bir şey demiş. Adaletin tecelli edeceği tek yer bağımsız ve tarafsız mahkemelerdir. Doğrudur. Haklısın, sana katılıyorum ama Türkiye'de işte o tarafsız mahkemelerden yok. Yani senin savcın bile saraya el öpmeye gidiyor. Normal bir ülkede olsa o savcıyla alakalı soruşturma başlatırlar. Konusu dahi olmuyor. Yani sen çıkıp ya böyle bir şey olabilir mi filan, bir savcı nasıl gider filan diyemiyorsun. Sayenizde Türkiye Cumhuriyeti tarihinde o işte hukukçuların giydiği cübbelere artık düğmelik delik açıldı ya. Vallahi siz açtınız yani. Kimse toplum yargıçlığına soyunmasın. Evet yani o bizi ilgilendiriyor. Yoksa sizin cenahta siz kimi hedef göstermek isterseniz bir gazeteciniz güya işte Cem Küçük'tür bilmem nedir, öyle sefil adamlar hedef gösterip gidip linç edilebiliyor veya gözaltına alınabiliyor yani ertesi gün. Bunları da gördük. Yani anlayacağınız sizin adaletinizde tecelli eden tek şey o saraydaki tanrınızın nefreti. Başka da bir şey yok. Milli Eğitim Bakanı Ziya, ya bu adamlar harbiden zeytinyağının ne yaparsan, yani ne yaparsan kusurlu olursun arkadaşım ya. Bir kez olsun lan. Bir kez olsa ben AKP'ye oy vereceğim yani öyle. Adamlar sistemi çökmüş, bu işte uzaktan eğitim sistemi çöküyor. Adam diyor ki bu bizim için iyi bir haber, inanılmaz bir talep var. Teknik arkadaşlar bu konuda çalışıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ulan sanki sen sandviç satan bir büfesin. Bugün çok talep oldu, sandviçler bitti. En kötü günümüz böyle olsun, müşterilere yok dedik. Kardeşim sen tüccar mısın? Ama tüccar kafalı bu herifler. Her işlerinde böyle. Bu da tüccar, okulları falan var zaten. Kardeşim sen demiyor musun Milli Eğitim Bakanıyım ben? Bu kadar okul, bu kadar öğrenci var. Yaptığım altyapı hizmetinin o bilgisayar, enformatik neyse buna uygun olması lazım. Buna uygun bir altyapı sağlayamıyorsam eşeklik bizdedir ya diyemiyorsun işte. Çünkü eşeklik sizde. Ya şu Sol Haber diye bir kanal var. Türkiye'deki Kübalı doktor anlatıyor. Küba'da tıp eğitiminde size insani değerler öğret. Tamam, doğrudur. Ama bu Sol Haber bir hafta Kübalı doktor haberi yapmasa böyle ben diyorum acaba ne oldu ya bu Kübalı doktorlara falan. Her hafta bir Kübalı doktor. İşte Türk solu artık sıkıştı kaldı yani. Bir Küba kaldı, bir Kübalı doktorlar yani. Berbat. Ekonomik veriler iyi geliyor. Ekonomimiz güçlü bir yükseliş mesajı verdi. <laughs> Bu verileri de hep size geliyor. Bize hiç gelmiyor. Bir göstersene bir şu verileri. Hangi verilermiş ya? Allah'ın belası. Ya nasıl, nasıl gıcık oluyorum bu adama ya. Didim Belediye Başkanı bu CHP'li, bunu da yapalım da sonra sen hep AKP'ninkileri yapıyorsun, CHP'ninkileri yapmıyorsun falan dememişler. Bu Didim Belediye Başkanı bir taciz maciz olayı, bir olaya karışmış. Orada bir video mu ne çıkmış? Hele çıkıp ne demiyorsunuz bunlar FETÖ'cülerin işi falan diye. Bir numaralı videoda öpüşen kişi benim, ancak karşımdaki kişi ST değil, kutlama yapıyorduk falan <laughs> demiş. Ya sen onu bırak, cini çıkartabildin mi? Yani cini çıkartabildiysen en azından kârdır yani. <laughs> Ya aslında çok şey söyleyecek, çok şey var da bu adamlarla alakalı. Neyse, geçiyorum ben bu konuyu. Niye geçiyorum? Çünkü ben bunlarla ilgili bahsettiğim zaman, yani konusu bu olduğu zaman YouTube bize hep bir gıcıklık yapıyor. Reklam çıkmıyor yani. Darbe girişimine karşı direnen Üsteğmen FETÖ üyeliğinden tutuklandı. Darbe girişimine karşı direnmiş zamanında ama FETÖ üyeliğinden tutuklanmış. Siz bunu bilmenize rağmen bu işte T24, yani havuzu olmayan ama diktatörün dilini kullanan gazetelerden birisi, mainstream yani işte Bir Gün, T24 falan. Siz ama onun işte dilini meşrulaştırıyorsunuz yani FETÖ'den. Demek ki bu, yani şöyle demiyor musunuz yani, bu demek ki bu saçma bir şey yani, bu FETÖ diyor, böyle bir şey olabilir mi? Daha doğrusu bunu yıllar önce demeniz lazımdı zaten. Adam istediğine FETÖ'cüyü yapıştırıyor, hapse atıyor işte. Sen de bunu biliyorsun mal herif. Zaten ölse gönderiyorlar sonra çatışmaya. Ölse şehit oluyor. Kalırsa işte bunun gibi, bu teğmen gibi FETÖ'cü olarak hapse giriyor.
Antalya'da iki kaymakam hakkında görevi kötüye kullanma soruşturması. Aynı demin o Altınbaş Üniversitesi mi ne bir şey varmış ya. Vakıf parasıyla 100 bin liraya, cip 4500 liraya drone aldıkları ve ev harcamalarını karşıladıkları, dur yarısı kaldı, harcamalarını karşıladıkları iddia ediliyor demiş. Adamlar zaten yani şey almışlar, sonuçta bir devlet geleneği olan adamlar bunlar. Yani devlet kaymakam olurken bunlara bir formasyon veriyor. Bu formasyonda itibardan tasarruf olmaz. Yiyin için, devletin malı deniz, yemeyen domuzu. Bir makama geldiğiniz zaman kendinize 375 bin liraya araba kiralayın filan. Soran olursa işte şey dersiniz, çok itinayla işte en ucuzunu almaya çalıştık filan dersiniz filan diyor. <laughs> Adam bu devletin malını bu milletin filan deyip har vurup harman savuran bir sarayda bir diktatör var yani. Bunlar aldıkları, öğrendikleri formasyonu uyguluyorlar yani, tuhaf olan bir şey yok. Şu şey meselesini sormuş arkadaşlar da niye haber yapmıyorsun filan diye, sanki bir kasıt var. <laughs> Yok öyle bir şey yani, çünkü ben yaptıktan sonra o saatlerde çıktı. Bir gün sonra da koyuyoruz. Haberi yapma fırsatım olmadı. Yoksa benden kaçacak bir haber değil. Helikopterden atılan iki tane vatandaş. Yani öyle bir de işkence görmüşler ki raporlar da doğrulamış. İddia hastane raporlarıyla doğrulandı. Helikopterden atıldılar diye. Ve bu da bu hastaneden raporlar, yani bu raporu hazırlayan doktorlara ne olacak? O da bir soru. O hastaneyi de kapatırlar diye tahmin ediyorum. İşin tuhaf tarafı hiçbir gazetede yani ya gündem olmuyor ya. Ya insanlar helikopterden atılıyor, ülkede gündem olmuyor ya. Yani ne olması lazım? Yani ne olursa gündem olur yani. Yani ey Kılıçdaroğlu işte çıkıp bunları konuşsan o kahvehanedeki işte yeni deste açsınlar bilmem ne. Ya bu nasıl bir şeydir ya? MHP duyurdu. İstanbul'daki paralel baro için imzalar tamam. Yani o işte baro açacaklardı, imza toplayamamışlardı ya. İmzaları tamammış, MHP duyurmuş. MHP tamamladıysa doğrudur. MHP bu işleri bilir. İmza işlerini, o işlerini. Kendi o işte şeyde de o neydi o adam, kadının adı? Akşener'in zamanında işte oylar çıkmıştı, o uluyan vardı ya bir tane, diyordu biz o kadar oy geldi, oyları sildik, bir katakulli yaptık, işte tekrar seçime gittik filan anlatıyordu zaten. Onları yapan adamlar da böyle bir şey yapmış <laughs> olabilirler yani, çok normal.
Akar ve Çavuşesku'dan, Akar değil Kokar bu. Hulusi Kokar ve Çavuşesku'dan Ermenistan'a uyarı. Ateşle oynama demiş. Ulan bir komşunla da aran iyi olsun ya. Ya bir komşunla ya. Ulan şimdi bir apartmanı düşünün arkadaşlar. Bir apartmanda oturuyoruz. 5 kat var. 3. kattaki adam herkesle kötü. Değil mi? Sen tanımasan da ulan dersin kimde tuhaflık olabilir? Değil mi? İlk önce ulan bir adam herkesle kötü oluyorsa demek ki onda sorun vardır yani. Ulan Ermenistan'la aran kötü. Suriye'yle aran kötü. Irak'la aran kötü. İran'a sıra gelmedi ondan. Bulgaristan'la zaman zaman kötü. Ondan sonra Yunanistan'la zaten kötü. Böyle bir şey yok ya. Bir kendinize bakın. Ya bizde bir sorun var falan. Yok. Bu Selman Öğüt denen bir adam geçen hafta çok konuşuldu. Televizyon programını terk etmiş. Böyle bir haller, hareketler. Adam güya doçent yani düşünün. Otur yerine bilmem ne falan diyor o sunucuya. Tabii bunlar alışmışlar Habertürk, CNN'de sen ben bizim oğlan işte Cem Küçük, Nedim Şener filan. Kimse itiraz etmeyecek. Eyvallah o biz istediğimizi istediğimize söyleyelim filan. Orada tabii bir adam böyle farklı bir şey söyleyince bir tartışma çıkmış. Atatürk'le alakalı filan oraya gelmiş mesele. Bu arada bir WikiLeaks diye bir belgeler vardı biliyorsunuz işte bu yazışmalar filan. Bu WikiLeaks'te bu Selman Öğüt'ün Berbat Albayrak'a attığı mail de var arkadaşlar. O mailde işte ilk önce galiba şey seçilememiş. Doçent olarak işte seçilememiş. O hocaları şikayet ediyor Berbat Albayrak'a falan. Tabii ki attığı mailde Allah kefil olarak yeter bilmem ne falan. Yani ikinci kez başvurmuş, ondan sonra alabilmiş doçentliği. Sonunda da işte Allah kitap diyor şeye Berbat Albayrak'a. Berbat Albayrak'ın artık sempatisini mi kazanmaya çalışıyor? Ne yapıyor? Ondan sonra geçmiş. Böyle bir adam. Evet Melek Çetinkaya çıktı dedik. Le Monde gazetesinde arkadaşlar. Onunla alakalı bir yazı çıktı. Gerçekten çok güzel bir yazı. Başka ne var? İbrahim Karagül. <laughs> İbrahim Karagül. Bu adam haftada bir çıkıyor, böyle bir istikak var bunun da. Demiş ki Birinci Dünya Savaşı kadar büyük bir mücadele başladı. Batı geriliyor, biz yükseliyoruz <laughs> demiş. Herkes yükseliyorsunuz ya siz de. İbrahim senin La Fontaine'in yerinde gözün mü var? <laughs> Yani la masal ya. Masal. Piknikte yakalanan uyuşturucu baronu Zeliş'ten jandarma ekiplerine tepki. Beni yakalayacağınıza <laughs> ev hanımlarını çocuklarıyla yakalayın dememiş. Teröristleri yakalasanıza demiş. Terörist haklı şimdi kadın. Haklı tabii yani uyuşturucu. Ama işte şeyi bilememiş. Teröristler de yakalanmıyor o ülkede. Salınıyor zaten.
Şu Yeliz'i gördüm. Konuşmasını siz de görmüşsünüzdür videoyu. Tam bir fecaat ya. Ya cehaletin vücut bulmuş hali. Cehalet bir vücut bulmuş. Yeliz'e demiş ki gel senin vücuduna gireceğim demiş. Böyle bir şey, adamın konuşması anlaşılmıyor, düzgün cümle kuramıyor, sentaks yok, bilmem ne yok. Böyle saçma sapan matmazel gelsene falan ya. Ama bu şeyin tecellisi yani. Milli iradenin tecellisi. Vallahi bak doğru söylüyor yani o adam milli irade derken. Milli irade böyle şeylere bakıyor yani. Seçerken eşek de koysa ona oy verecek o partidense. Yani adam demiyor bu adam ne okumuş, ne etmiş, dil biliyor mu, ne yapmış falan. Böyle şeyleri sorgulamıyordu. Dolayısıyla böyle eşekler de milletvekili oluyor. Şu tarafa bakalım. Burada neler var? TRT Spor, Ersin Düzen'e aylık 27.500 TL hizmet bedeli ödenmektedir. Kurumumuz kamu kaynaklarını etkin ve verimli kullanma konusunda büyük bir sorumlulukta hareket etmektedir. TRT'den para aldıysam işte ispatlarsa şunu yapacağım filan diyen bir adam arkadaşlar. Bu adam işte sunucu CHP'li milletvekili de ispatlamış, 412.000 TL filan 3 yıl önce filan aldığını ispatlamış. Ama o 412.000 o 3 yıl önceki şimdi kaç dolar yapıyor şimdi? Yani sayılmaz o. Sayılmaz. Hem ne olacak adam demiş yani ispatlarsanız şöyle yapacağım filan demiş. Ben de dedim o gezi videom 250.000 seyredilmezse kanalı kapatacağım dedim. Ama zaman vermedim. Yani 20 yıl sonra filan o 250 bine gelir. Gelmezse kapatacağım ama zaman vermiyorum. 28 adayı eleyip oğlunu 29. sıradan kadroya aldıran Hakkari Üniversitesi rektörünün görevden el çektirilmesi istenmiş. Lan ne el çektirisi bu şey, veli nimet bu ya. Böyle bir güzel bir rektör olabilir mi ya? Ya adam da o şeye uymuş yani işte. Demin rektörleri yok bilmem ne üniversitesi neydi? Altınbaş Üniversitesi mi yok Samsun Üniversitesi falan. Yani ne farkı var? Buna niye ayrımcılık yapıyorsunuz? Tabii adam da demiştir lan Türkiye'nin en uç köşesindeyim. Beni görmezler <laughs> falan diye oradan görmüşler adamı. 28-29. sıradan. Tabii ama sonuç aldı FETÖ'cüler. Bunlar böyle giriyorlar. Bunlara hiç kimse bir şey demiyor. O dediğim mainstream var ya, havuz olmayan medya dahil hiçbir şey demiyor. Bakıyorum başka. Yeter ya. Kaza görev sırasında olmadı. 15 dakika için şehit sayılmadı. Şu haberi birisi göndermişti. Beraber okuyalım da bitsin arkadaşlar. İzmir'de 2018 yılında görev yerine gitmek için karşıdan karşıya geçerken ya bir git. Panelvanın çarptığı polis memuru Buket Keleş hayatını kaybetti. Ablasını şehit saymayan SGK'ya tepki gösteren Murat Keleş, SGK ablamın görev saatinin 19'da başladığını, kazanın ise 18.45'te olduğunu söyleyip şehadet belgesini vermedi demiş. Şimdi kimin Şehit olup olmadığını bilemeyiz yani onun katında. Lakin şimdi AKP istediğine veriyor bu payeyi. AKP'nin de bir şehitlik kurumu var. O şehitlerin üzerine tepesine çıkıp millete de böğürüyor biliyorsunuz saraydaki. Şimdi ne olduğuna bağlı yani şehitlik bir kağıt sayar bunu AKP veriyor. 15 dakika için şehit saymamışlar. Tabii şimdi eğer şey olsaydı hani AKP'ye yakın birisi olsaydı sadece onu o polisi şehit saymakla kalmayıp yakınlarını da gazi mazi bir sürü donatırlardı biliyorsunuz 15 Temmuz'da neler olduğunu. Bence bitsin bu kadar arkadaşlar Sesli Gazetemiz. Bir sonraki Sesli Gazete'de görüşmek üzere. Anlayışınızdan öpüyorum. Özgür olun, özgür kalın. Canım arkadaşlarım, dostlarım. Sizler benim alternatif olmayan ve alternatif olmayan değerli YouTube takipçilerimsiniz. Selam, hürmet.